Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte OKX TR'deyiz. OKX TR'de bugün bakacağımız şey Tether Gold. Yani aslında bakacağımız şey Tether Gold derken Tether Gold'un OKX TR'ye girişi. Öncelikle OKX TR'nin bize attığı tweet'i gelin birlikte bakalım. Tether Gold XAUT OKX TR'de işlem görüyor. Altın yatırımı artık daha hızlı ve daha kolay ve tamamen dijital. Buraya linke tıkladığımızda zaten bizi aynı sayfaya yönlendiriyor. Tether Gold'un burada TR'deki fiyatlandırması var. 167.000 TL, 604 TL civarında. Burada top seviyesi, minimum seviyesini görüyorsunuz. Piyasa değeri, dolaşımdaki arzı, 24 saatteki miktarları hepsi burada gördüğünüz gibi. Burada Tether Gold hakkında bilgi edinebileceğiniz bir kısımda yapılmış. Gayet güzel. Yapay zeka tarafından oluşuyor. Günümüzde zaten artık çoğu şey yapay zeka tarafından oluşuyor arkadaşlar. Tether Gold'un gold performansı da %37 borsadan daha iyi. Geçen yıl 3 ay 30 gün ve 7 günde gördüğünüz gibi biraz yüzde eksi 0.40'lara dayanmış. 1.5 hani geç 3 ay öncesine kadar %17'lik bir artış. Geçen yıl %47'lik bir artış. OKX TR'de XAUT satın alınıyor. Satın alan kişi sayısı satan kişi sayısından daha fazla. Tether Gold satın al diyerekten gördüğünüz gibi hesabınıza giriş yaparak buradan gerekli işlemleri yaptıktan sonra satın alım sayfasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz sosyal medyadaki Tether Gold'un inişleri, çıkışları ve haberleri görünüyor. 3 adımda Tether Gold sahip olun. Ücretsiz bir OKX TR hesabı oluşturun. Hesabınıza varlık yatırın. Kriptonu seçin ve Tether Gold alın. Akademi üzerinde Tether Gold. Gördüğünüz gibi daha fazlasını keşfedin diyerekten hani görüyorsunuz. Ve hani şöyle bir güzellik var. Tether Gold alım satım yaparken herhangi bir basic bir gold token alıyormuş gibi herhangi bir makas kesintisi yok. Herhangi bir saat limiti yok. 7/24 istediğiniz saat alım satım ve çekim işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani güzel olmuş. Başarılı bir coin. Burada görmek güzeldi. Hani bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğendiğim için, hoşuma gittiği için çektim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.